Gelmen gerekiyor. Dışarıdaki insanların %98'i şöyle hafiften alt baldır bölgelerine saplıyor. Kişi de güçlüyse, gitmek istemiyorsam teknik yapmam gerekiyor. Çok güçlü dördüncü, beşinci plana düştüğünü anlatıyor. Bak yumruk ya. Çıkmıyor. Bırakma abi.
Doğrudur.
Çıkmıyor. O güçlü, benden daha güçlü, beni istediği yere götürür. Ama ben elimi açtığım zaman burada etken yüzey alanında basınç artıyor. Fizik kuralı. Yana doğru çeviriyorum, bırakma. İki elle tut. Bir bireyin elini. Tutuşunuzu yap.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Metin Kendir ve Novara A Plus olarak kadınlara yönelik şiddet, cinsel istismara yönelik öz savunma, kendimizi korumaya yönelik çok güzel bir hizmet içi eğitim düzenledik. Mücahit Yılmaz bu konuda bize destek oldu, sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Amacımız şiddeti desteklemek değil, önlemek.
Merhabalar. Nazlı Hanım'ın da dediği gibi Metin Kendir Novara Plus olarak buradayız. Mücahit Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel eğitimler verdi bize. Ben herkesin bu eğitimi alması gerektiğini düşünüyorum. Şiddeti şiddetle değil, koruma ve önlem amaçlı olsun istiyoruz. Şahsen kendi adıma çok güzel şeyler öğrendim. Kendimi koruyabileceğimi düşünüyorum artık. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes mutlaka bu dersi alsın.
Merhabalar. Kadına yönelik şiddetle ilgili çok güzel eğitimler aldık bugün. Mücahit Bey'e verdiği değerli eğitim için çok teşekkür ediyoruz. Şiddeti şiddetle önlemek değil, kendimizi korumalıyız. Kadın gücüyle hep birlikte el ele vermeliyiz.
Kadınlarımıza ve çocuklarımıza yapılan şiddetin her türlüsüne karşıyız. Mücahit Bey'in bu konuda bilinçli ve teknik olarak yaptığı eğitimden çok memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz. Novara Plus ve Metin Kendir ailesi olarak Diyarbakır'da böyle bir etkinliğe imza attığımız için teşekkür ederiz.
Bugün burada Nazlı Hanım, Azize Hanım ve Pınar Hanım'ın desteğiyle kadınlara yönelik farkındalık semineri oluşturduk. Kadınlarımızın kendilerini nasıl koruması gerektiğiyle ilgili bilgilendirmelerde bulunduk. Alışveriş yaparken nelere dikkat etmeleri gerektiğini, sokakta ilerlerken ziynet eşyalarını nasıl koruması gerektiğiyle ilgili, taciz ve saldırı boyutlarıyla karşılaştıklarında bilinçli bir şekilde nasıl kendileri korumaları gerektiğiyle ilgili farkındalıklar oluşturduk. Arkadaşlarımıza desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.